Neyse, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Ee, Granny üç oynayacağız. Videoyu geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Ee, az önce videoyu çektim. Ses kayması olmuş. O yüzden en baştan çektim. Neden bu saatte çekiyorum? Çünkü e, yarın şey... Yarın video çekemeyeceğim. Çünkü buranın interneti kötü olduğu için mobil veri kullanıyorum. Mobil veri de bitmek üzere. Bu videoyu yükleyeyim. Sonra yarın video yüklemekten uğraşmak da istemiyorum. Artık video çekesim gelmiyor. O yüzden atayım şimdi dedim, yarın çekmem. Neyse geçelim. Az önce çektim. Ne güzel oynamıştım. Pratice video e, okunuşunu bilmiyorum. O yüzden böyle okuyacağım. Pra, pratice e, modda oynayacağım çünkü oyunu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Bir en başını biliyorum. O tonda videoyla bir, bir yere açıyoruz, o kadar. Hiç videosunu izlemedim çok. İzlemişimdir de öyle ne bileyim çok iyi izlemedim. Bir tane adam vardı böyle üst katlara falan çıkıyordu. Bir şey var. Oyunu bilmediğimden dolayı praticide oynayacağım. Eğer ki oyunu bilseydim belki bir normal ya da hard modda oynardım. Hard modda. Kusura bakmayın. Dişimin arasına bir şey kaçtı. O şeyimi deyince konuşamıyorum. Introyu atla, bir tane bu oyunda bir tane dede var işte. Dedeyle Granny. O bize vuruyordu işte, öyle bir şey. Neyse. Day bir yani gün bir. İngilizcem ne kadar iyiymiş. Kalk abi. Hiçbir şey bilmiyorum. Şöyle mi açıyoruz? Bu ne? O niye bu kadar uzun ya? Öylesine oynayacağım ha. Bitirmeyeceğim, etrafa bakacağız. Biz böyle hapishanede. <gasps> Bu iskelet ne lan? Aç. Bu ne? Aklatör mü? Bu ne oğlum? Iy.
İğrenç. Bu ne be? Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Su damlacığı var. Ne demeye çalışıyor? Hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Hiçbir şey bilmiyorum. Dolap var. Ha, buradan bilet alıyoruz diye biliyordum. Bu ne oğlum? Lan git. Lan sen nesin? Al. Al sen. Oğlum sen nesin? O neydi ya? Bını diye ötüyor. Keşke oyunu araştırsaydım ya. Eğer köyde internet olsaydı bugün oyunu araştırırdım. E nasıl açacağız? Ha. Biliyorum buraları. YouTube'da gördüm. Çekmeceler var. O kadar salak değilim biliyorum da yani az biliyorum. Yani büyük ihtimalle aynı şey gibidir. Bu ne? Aa, bunu bir yerden hatırlıyorum. Yukarıda bir şey var. İzlemiştim aslında ya. Aynen. Oo. Lan acaba bu bölüm kaçar mıyız lan bu videoda? Buraya mı takıyoruz? Buraya takıyorduk. Buna basıyoruz sonra. Elektrik ya. Oy. Tamam, biz araştırma amaçlı oynayacağız. Burada çatı vardı galiba. Çatı. Ay en sevdiğim ses. En sev... Kulaklarım öbür dünyaya bakıp geldi. Ben ben az önce e, gündüz vakti bugün böyle Granny bir oynuyordum. Granny bir oynarken tekerleme buldum. Tekerleme değil de şarkı. Şarkıyı söyleyeyim mi? El, e, anahtar elimizde, beynimiz neremizde. Böyle bir tane şarkı buldum.
Çok mistik bir şarkı. Şarkı da değil. Ne diyeyim? Tekerleme de değil. İyi. Bu ne oğlum? Aa, hatırlıyorum. Bahçedeydi. Emi. Emi. Ya geliyorum ya. Video yet yetişmeyecek. Zort. Zort. Zort olduk. Ya her yer kilitli, bu ne? İyi, Allah'tan bu kapı biraz hızlı. Neler var? Bu arada o iskeleti gördüğümde bu, ıı, yapmıştım ya. Yalandan yaptım. Kurgu. Bana kurgu yakışmıyormuş. Onu öğrendim. O yüzden bundan sonra öyle kurgu yapmayacağım. Bu ne lan? Aa, weapon key, biliyorum ne olduğunu. Bin tane çekmece var. İçinden bir tane şey çıkıyor ya. Weapon. Ya weapon key'den ne çıktığını biliyorum. Bir tane böyle sapan mı ne bir şey var ya. Böyle ona ben silah mı çıkıyordu? Unuttum. Hangi odadaydı? Eee, yer kilitli. Hangi odadaydı o? Weapon. Heh, burada mı? Na, ee, niye açılmadı? Açılsana. Ha. Bak. Ee, elimizde bir şey yok ki. Taş. Aynen hatırladım hatırladım. Bahçede taş vardı ondan. Ee, Granny'nin camını kırak. Aa, durun bir şey deneyek. O kuşun yanına gidip e, o kuşun yanında kuşa vuracağım. Merak ettim ne oluyor. Ne? Lan sen kime artistlik yapıyorsun? Allah'ım ya. Ne var? Ne var? Lan. Of bak elim. Bak elim parmağım oraya gitti. Böyle oldu parmağım. Şöyle. Üf, düştük ya. Ama iyi oldu ya. Videoyu kapatmam da lazımdı. Pardon da ne ara sekiz dakika geçti. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da videoyu kapatmadan önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman o zaman görüşürüz. Bay bay.